Muhammed Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle biz sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bizleri burada misafir ettiniz, ağırladınız. Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Rica ederim. Sağ olun.
Ben röportajıma öncelikle Muhammed Bey'i tanıyarak başlayacağım. Muhammed Bey kimdir? Yani sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu? Buyurun.
Muhammed ben 26 yaşındayım. 4 yıldır sağlık sektöründe hizmet veriyorum.
22 yaşından beri sağlık sektörünün içerisindesiniz.
Evet, 20, evet.
Evet.
Evet, 22 yaşından beri bu sektördeyim. Bu şekilde yani kendimizi sağlığa adamışız.
Evet, yani ufaktan beri geliyor aslında.
Aynen çocuktan beri bir heves diyelim.
Evet, bunu da profesyonel bir hale getirmişsiniz.
Evet, evet.
Hayırlı uğurlu olsun bu arada yeni firmanızda. Neler yapıyoruz? Biraz tanıyalım. Vermiş olduğunuz hizmetler neler? Gelen misafirler ne gibi hizmetlerle karşılaşıyorlar burada? Buyurun.
Şimdi bir yenilikçi bir firma açtık. Sağlık danışmanlığı firması. Burada hastalarımız bize atıyorum bir ameliyat olacak, kararsız.
Nedir?
Bu konu hakkında bilgi almak ister. Biz anlaşmalı olduğumuz hastanelerin doktorlarıyla birlikte hastalarımızı buluşturup çok profesyonel bir şekilde bu hastanın beklentilerini karşılıyoruz.
Evet. Ne tür ameliyatlar peki bunlar? Yani genelde gelen danışmanlarınızın?
Ne tür? Ya daha çok estetik oluyor, estetik ameliyatlar ama bunun dışında genelde 24 saat biz hizmet verdiğimiz için acil ameliyatlar da oluyor. Bu konuda
Ha, programın dışında gelişebiliyor aslında.
tabii atıyorum gecenin bir yarısı hasta arıyor, çok acil bir ameliyat olmak istiyor. Bu konuda da destek veriyoruz hastalarımıza.
Çözüm odaklı gidiyorsunuz aslında.
Evet,
Yani zor bir iş. Özellikle sizin işiniz kesinlikle sevilmeden yapılacak bir iş değil. Bu bir gerçek.
evet.
Her iş öyle ama sizin bir tık daha fazla. Siz hizmet verirken peki nelere dikkat ediyorsunuz? Yani mutlaka olmazsa olmazlarınız var. Hani röportajın başında çocukluktan beri bir hevesle devam ediyor dediniz.
Hı hı.
Buyurun.
Şimdi hani hastalarımıza bu hizmeti verirken ilk öncelik hastanın güvenini kazanabilmek, hastalarımızla doğru doktorları buluşturabilmek, doğru yönlendirebilmek ve istediklerini karşılayabilmek.
Onları doğru yönlendirmek.
En önemlisi bu zaten. Hani daha çok estetik alanı olduğu için daha çok hastanın güvenini kazanmamız lazım bu konuda ve bunu da aynen önemlisi bu zaten.
Bir de ne istediğini anlamak lazım.
Yani beklentisini karşılamamız lazım.
Tespit.
Bunu da yapıyoruz.
Tabii ki öbür türlü çünkü bu sefer de hastanın mutsuzluğuna sebebiyet verebiliriz yani.
Evet,
Bu bir gerçek.
evet,
Seviyorsunuz dedik ya, yani başarının sırrı da buradan geliyor. Ama insanların mutluluğu ve sizlere teşekkür etmeleri de ayrı bir haz veriyordur size.
evet. Çok mutlu oluyoruz yani hastaların geri dönüşleri oluyor zaten.
Evet.
Olumlu geri dönüşler. Bu zamana kadar hiç olumsuz almadık.
İnşallah bundan sonra da hep olumlu gider.
Evet, yani bu tabii parayla pulla ölçülebilecek bir değerde değil yani özellikle bayanlar aynaya bakıyorlar, kendilerini istediği bir görünüme sahip oluyorlar.
Tabii kesinlikle. Aynen. Tabii tabii.
Bu da size keyif veriyor.
Aynen öyle. Evet.
Bunu söyleyebiliriz.
Çok keyif veriyor.
Tabii yani ülkemiz Covid-19 koronavirüsten geçiyor malum.
Hı hı.
Siz de çok sıkı bir tedbirlerinizi almışsınız.
Hı hı.
Bu konudaki görüşlerinizi alalım. Neler yaptık bu süreçte?
Şimdi bu süreçte acil ameliyatlar dışında hiçbir estetik operasyonu yapmadık. Çünkü çoğu hastanemiz pandemi hastanesi olduğu için Sağlık Bakanlığımız da bu konuda çünkü şeyler çıkardı, kurallar çıkardı.
Evet.
Yani şu süreçte estetik ameliyat yapmıyoruz. Acil ameliyatlar için başvuran hastalarımız oluyor. Onun dışında inşallah korona bittikten sonra tekrar hastalarımızla buluşacağız.
Yeter ki birlik beraberlik içerisinde olup buradan sağlık çalışanlarımıza bir kere daha biz teşekkür edelim.
Evet.
Emekleri, destekleri özellikle sizlerin gerçekten çok büyük.
Ben
Bu net yani.
Biz teşekkür ederiz.
Hayal ettiğiniz yerde misiniz? Evet, yolun çok başındayız. Bu bir gerçek. Evet, yeniyiz, çok hızlı ilerleyebiliyorsunuz ama bundan sonraki hedef ve projelerinizde neler olacak peki Muhammed Bey?
Bundan sonraki yani aslında hayal ettiğim noktada gibiyim. Çünkü yıllardır böyle bir hayalim vardı açıkçası. Kendi firmamın olması.
Kuruyordunuz hep, acaba ne zaman?
Aynen.
Evet.
Bundan sonra inşallah sağlık turizmine yönelmek istiyorum. Bununla alakalı da güzel çalışmalarım var.
Mutlaka tabii ne hedef bitecek ne hayal bitecek.
Tabii bitmez.
Bitmemesi de lazım yani değil mi yani Muhammed Bey?
Evet.
Biz bu yolda başarılar dileriz sizlere.
Çok teşekkür ederim.
Son sözlerinizi alalım mı artık? Buraya gelen misafirlerinize, danışmanlarınıza.
Ben herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Destekledikleri için.
Desteklediğiniz için, bu süreçte, bu zor süreçte desteklediğiniz için çok, çok teşekkür ederiz.
Evet.
Hayırlı günler diliyorum herkese.
Biz de herkesi buraya davet edelim. En azından sizlerle bir tanışmaya davet ederiz.
Evet.
Ve bir çay kahve içmeye davet ederiz.
Olur inşallah.
Evet, bunları da buradan hatırlatarak bu keyifli röportajı sonlandıralım. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum Muhammed Bey.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun. Çok sağ olun, hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.